Tether'e yani U S D T'ye faiz veren borsalar var. Buraya yatırım yapmayı tavsiye eder misiniz diye sormuş arkadaşımız. Pasif getiri için tabii bunu soruyor. Yani U S D T faizine yatırayım mı diye sormuş. Şöyle bir Google araması yaptığımız zaman çıkan sonuçta hangi borsanın ne kadar verdiğini gösteriyor. Ee, burada yüzde on dörde kadar verenler var. Ee, şimdi burada dikkat edeceğiniz husus e, DeFi olmasın, DeFi projesi olmasın. E, bildiğiniz borsa olsun. E, oralara yatırabilirsiniz. E, ancak benim şahsi görüşüm e, buralara çok büyük yatırım yapılmaması lazım. Yani pasif getiri için yaptığınız yatırımın yüzde onunu aşmaması lazım bunun. E, bir borsa içinde toplamda beş bin doları kesinlikle aşmaması lazım. E, ve bu borsanın iki tane ayı görmüş olması lazım. Yani sekiz senelik falan bir borsaya ihtiyacınız var. E, ki güvenilir olsun. E, yeni kurallar geldiği için borsalar karşılık tutuyorlar. Yani bu borsa batarsa, kaçarsa, hacklenirse gibi durumlarda üç dört yıl içinde bu paranızı geri alırsınız. E, ama dikkatli olmakta tabii ki fayda var. Ben olsam blockchain nokta com'a yatırırdım yüzde onla ve Poloniex'e yatırırdım. Poloniex de çok eski bir borsa. E, ve iyi oran veriyor. İki, ikisine birden bakarım. Yani Poloniex yüzde on veriyor ve eski. Mesela C E X nokta i o çok eski ilklerden olmasına rağmen sadece yüzde dört şey veriyor. Faiz veriyor. Dolayısıyla buna yatırmazdım. Ama benim her zaman görüşüm bu paranızın değer kaybını anca azaltırsınız. Yani şöyle olabilir. Bitcoin'den ben zaten kazandım. Yarısını çektim. Harcayacağım. Geri kalan yarısını da bir dahaki ayı sezonunda yatıracağım. O zamana kadar dursun diyebilirsiniz. Duruyorsa zaten burada da nemalandırabilirsiniz. Böyle bir yol evet izlenebilir. Onun dışında dolar faizini başka yerlere yatırdıysanız, mesela Türkiye'de Eurobond kupon faizi oranı vergiye yaklaşmışsa yeni Eurobond almaktansa buraya yatırım yapabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin mesela işte senelik iki yüz otuz bin liraya yakın bir iki yüz bin lira gibi bir geliriniz vardır zaten Eurobond'dan. Elinize de bir elli bin lira geçti. iki yüz otuz bin lirayı geçmemek için o elli bin lirayı buraya yatırırsınız. Böyle bir şey yol izlenebilir. Ve tabii dağıtmak lazım. Dediğim gibi ben olsam blockchain ve Poloniex'e koyarım. Ve az az koyarım. İşte beşer bin dolar koyarım. Daha da fazla koymam diye düşünüyorum. Onun dışında başka borsalar da var. E, faiz veren. Kesinlikle yüzde altıdan yukarı olması lazım. yüzde altı zaten Amerikan e, hazinesi veriyor.
E, ve DeFi'de kullanmamaları lazım. Buna da dikkat edin. Kesinlikle DeFi projelerine para yatırmayın. E, bu blockchain nokta com, poloniex nokta com'a ve başka da bulabilirsiniz. Dediğim gibi iki tane ayı sezonu geçirmiş ve ayakta kalmış herhangi bir borsa artık kolay kolay batmaz. Yani batma ihtimali çok düşük. Şöyle diyeyim, batma ihtimali yüzde yirmi yirmi beştir. Battıktan sonra parayı alamama ihtimaliniz de yüzde birdir. Yani bir şekilde eklenirse, batarsa neticede artık karşılıklar var. O karşılıkları kullanarak F B I falan devreye giriyor. Bunu e, ödüyorlar. Ancak dediğim gibi e, sadece riski dağıtma açısından ve farklı yerden de bir nema gelsin açısından düşünülebilir. Çok uzun vadeli ben hiçbir zaman e, faizle para tutmam. Sadece başka bir gidecek yeri vardır zaten. O arada da para duruyordur. O ara değer kaybetmesi azalsın diye bir yerde e, tutulabilir tabii. Onun dışında dediğim gibi vergi limitine gelmişsinizdir Türkiye'de. E, vergi limitini aşmamak için buralara e, dediğim oranları aşmamak kaydıyla ve dediğim miktarları da aşmamak kaydıyla ben yatırmanızda bir sakınca görmüyorum.